Arkadaşlar bugün karakter videosu yapıyorum, çekeceğim. Ama arkadaşlar bu karakterleri de daha yeni yaptım. Bunu videodayken yaptım ama video kayıt almamış. Evet. Maalesef kayıt almadığı için tekrar başlamak zorundayım. Yani bununla bir karakter yapacağım. Bunu bozmak istiyorum. Evet. Şimdi hadi başlayalım. İlk ay çok yorgun. Bunu erkek yapmak zorundayım. Çünkü dört erkek dört kız olsun istiyorum. Ve erkek yapmak beni çok uğraştırıyor. O zaman başlayalım. <coughs> Bir erkek böyle hareketler yapmaz. Belki yapar ama yapmaz genellikle. Şimdi hareket bulmaya çalış. Hayır. Bu ne? Olduğundan şişman gözüküyor. Bunun farkı fazla değil. Normal.
Hadi bir tane.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Hangi saçı yapacağım. Arkadaşlar aklımda hiçbir şey yok. Ama saç hakkında bir şey var yani.
Nereye?
Ee, tabii ki bu. Aynen. Okay.
Ben annemi
Böyle yapmam. Ama böyle yaparım. Ama böyle de yapmak istemiyorum.
Şöyle, şöyle çekelim. Şöyle diğer gemi döndüreyim. Sonra yeşil gemi
Ya ben böyle bir saçlı karakter yok yapmamışım. Hayır ya, sırtıma sivri ısırıyordu. Sırtıma çizdim yanlışlıkla tırnaklarımla. Of.
Yok bu olmaz.
Küçüklükte sinikler, <laughs> sinik, sinikler, sen, sineklerle ilgili bir anım var. Ama çok mide bulandırıyor arkadaşlar. Anlatıyorum. Çok mide bulandırıyorsun. Niye anlatıyorsun be? Neyse anlatıyorum. Bir gün ağzıma sinek girmiş. Bu rüya bile değil. Ya bir yürü git.
Yavaş kızım.
Ya anneanne sivri geliyor benim sırtıma ısıracak.
Ne yapayım?
Ananı. Ödüm patladı. Kovalayacağım ya. Bir video çektirmedim insana ya.
Buradan
Beyinsiz.
Oğlum ayağını tutar, bak parmaklarını tutar eğil.
Sırtıma konacak diye korkuyorum. Yok, anıyı anlatmayacağım. Midem bulanıyor. Bunu kesinlikle yapmam.
İşler yap.
Böyle yapacağım. Bunu kesinlikle yapmam dedim mi ben? Bunu mu yapmam? Bunu mu yapmam? Sultan Süleyman.
Anneme hediye edeyim.
Ben çok fena gıcık oldum. Gıcık kaptım. Yine mi sırtıma kondu?
Sen bir yere koy.
Yok. Kapının arkasına girdim. Oh yeah. Ay. Hmm. Erkek yapımı çok kolay.
Ya tamam. Sen bunu yere koy.
Bu tip çok fena. Bu tip güzel. Ve tipimiz bitti arkadaşlar. altı dakika olmuş, evet, karakter yapımı. altı dakika.
Ananı.
Oğlum bak düşecek.
Ya bir yürü git.
Ay bir daha mı giyecek çocuk onları?
Ah, bıktım, usandım. Sırtım, aa, çizdim tırnaklarıma kaşıyım. Allah. Yürü git. Of of of. Seni öldürürüm lan. Git başımdan. Ben bu evde kalamam. Taşınmak istiyorum. Bıktım, usandım.
Utanmadan bile öyle söylüyor.
Yetti ama artık.
Daha bilmediğin neler göreceğiz.
Of. Arkadaşlar şu an pat pat duyduğunuz sesler sivri sineğin sesi. Arkadaşlar bakın bunu seçeceğim demiştim. Hatta videoyu yüklemeden hani dedim ya ilk başta. Bunu seçecektim. Ama seçmemeye ve bunu seçmeye karar verdim. Bu işte tamam. Ve bitti sonuç. Aferin reklam. Reklam girdi ve ayağımı ısırıyordu ben görmeseydim. Neyse hadi bay bay. sekiz dakika olmuş, bay bay.